Evet arkadaşlar, BİM'den aldığımız Heifer saç kurutma makinesinin kutu açılımını yapacağız. Gördüğünüz üzere iki bin iki yüz watt sıcak soğuk kullanımı var. iki kademeli üfleme gücü var. üç kademeli ısı ayarı var. iki yüz yirmi volt elektrikten çalışıyor. iki adet hava yönlendirici ve difüzör başlığı var. Gördüğünüz üzere iki yıl garantili BİM'den aldık. Kutu açılımını ve kullanımını test edeceğiz. Evet, Ahmet'in Hobi Atölyesi'nden hepinize iyi seyirler. Evet, asistanım Zeynep Nur ile birlikte kutu açılımına başladık. Kutumuzun kapağını açıyoruz. İçinden bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor ve fişi, faturası. Biz bunu yetmiş dokuz doksan liraya aldık. Evet, bir adet başlık çıktı içinden. Üfleme başlığı. Bir adet difüzör başlığı. Bir adet saç kurutma makinesi. Evet, gördüğünüz üzere Heifer. Çok sıcak olduğu zaman buradan soğutabiliyoruz. Bu üfleme ayarı, ısı ayarı, bu da üfleme ayarı. Evet, gördüğünüz üzere Başlığımızı buraya takıyoruz. Evet. Şimdi bir de çalıştıralım. Öyle deneyelim. Evet arkadaşlar. Fişimizi taktık ve deneme işlemimiz başladı. Zeynep tabi saçına tutmuyor, havalara tutuyor. Deniyoruz. Sesi orta kuvvette, çok sessiz ve çok kuvvetli değil. Evet. Gördüğünüz üzere gayet başarılı, kullanışlı bir ürün. Hepinize tavsiye ederiz. Evet, bu orta kademe, bu da yüksek kademe, gayet başarılı. Evet, BİM'den almış olduğumuz heifer saç kurutma makinesinin kutu açılımını ve testini sizlere gösterdik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi günlerde kullanmak üzere. Hoşça kalın.